Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Backpack Monsters videosu ile karşınızdayım. Birkaç gün ara vermiştim. Güncelleme alsın biraz diye. Sonuçta demonun daha başlarında bu oyun, görüyorsunuz 0.6.42. Hani biraz daha dengeleme gerekiyordu. Galiba yapılmış ufak tefek dengelemeler. Bir bakalım, bir video çekmek istedim ben de. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Ne gibi değişiklikler gelmiş. Birlikte görelim. Başlangıçta bir değişiklik yok gibi. Şimdi hava güzel geldi burada. İki tane hava. Bu da güzel ama şu başlangıç fena değil gibi. Hatta bunu ve bunu alıp spreyi de alalım istiyorum ben ya. Belki buna gidebiliriz çünkü. Burada bir golda harcamaya gerek görmüyorum. Bakalım, başlangıç için fena değil çantamız. Burayı alıyor olmam lazım. Ama belli olmaz tabii, rakipte de enerji yenilenmesi var. Alacak mıyız? Aldık, güzel. Devam edelim. Çanta gelmiş erkenden. Elektrik. Aslında elektriğe gidebiliriz. Bu bayağı gelişiyormuş ya. Füzyon oluyormuş. Ouro ve nadir su üzümü. Allah Allah. O zaman bunu alayım mı? Çantalar da güzel ama şunu bir alayım ben. Bir tane de çanta alalım. Tamam mı? Hatta bunu da alayım. Bu turu kaybetmeyi göze alalım. Evet, bu turu kaybetmeyi göze aldım. Şöyle bir şey yapacağım yalnız. Şunu araya koyacağım. Hatta şöyle yapayım. Bu önemli değil şimdilik. Evet, bu şekilde bir giriş yapalım. <clears throat> İki tane spirisi var. Bizden daha iyi durumda şu an kesinlikle. Çünkü dikeni var şunu komboladığı için. Burayı kaybedeceğiz her türlü. Yani 10 tane şey yapamayacağım için. <laughs> Tabii can yenilemesi falan da var. Burayı kaybettik. Okey, no problem. Evet. Berraklık aynı zamanda kritik hasar şansını %3 artırır. Su kozmiyonlarının bedeli biraz azalır. Şimdi su, bunun gelişmesi için su özü de falan da gerekiyor. Nadir ve oyun başı çok güçlü bu. Bu oyun başı çok güçlü. Ama oyun sonu hiçbir işe yaramıyor bence. Suya gidebilirim. Ya da yeniliyorum ben burayı. Eyvah. Kötü geldi burası. Dayanıklılık alalım.
Su özü. Aa, nadir su özü lazım ama bir tane alayım ben bunu. Bir tane yeniledim ben burayı. Bunu alalım. En azından hasar lazım bize şu an. O yüzden aldım bunu. Alevini yapabiliyorum da. Bir tane yenileyeceğim. Elektrik. Hasar verelim hadi. Tamam. Bir tık daha hasarımı artırdım. Hatta bayağı artırdım hasarımı. Burayı alabiliyor olmamız lazım. Tabii stamina problemim var. Enerji problemimiz olacak. Rakip çok fazla yakarsa kaybederiz ama. Oo, az kazanıyor rakibimiz. Evet, kazanıyor. Çok ilginç. İki can kaybettik. Önemli değil. Comeback'lerimiz her zaman olur. Cemil de geldi. Şu havadan çıkmanın vakti geldi mi? Geldi. Havadan çıkıyoruz. Cemil'e geçiyoruz. Cemil kendi başlı başına bize hasar kaynağı zaten. Bu elektrik bağı istiyor. Şöyle yapalım. Tamam. Spree'yi de hatta satabilirim duruma göre. Şimdi hatta satacağım ben spree'yi. Burada bir yenilenme alacağım. Okey. Fena değil, bir toparladık çantayı. Hasarımız şu an iyi düzeyde bence. Oo, sapisi var rakibin ama bağını çalıştıramadığı için bir işe yaramayacak. Burada benim hasarım çok daha yüksek şu anda. Gördüğünüz gibi. Tak tak. <laughs> Çok iyi şu an. Güzel. Bu gelmeye devam etsin. Hatta ben bunu bu şekilde bunu çalıştırabiliyorum. Evet. Şöyle yaparsam çok daha iyi oluyor. 3 golda 4 tane yatay. Kötü değil. Alayım ben bunu. Bir tane yeniledim. Nadir sözü geldi. Şunu geliştirecektim. Kitleyeyim onu. Neye gideceğim hala kararsız ama elektrik iyi gibi duruyor şu an için. O yüzden coşku bu ve elektrik. Bunu da kitleyelim. Haydi bakalım. Fena değil. Toparladık bence çantayı. Hasarım da iyi düzeyde şu an. Özellikle Cemil'in hasarı çok iyi. Rakip akımla geliyor. Akım ve su kombosuyla. Bakalım. Kazanabilecek mi bizi? Biz daha iyi vuruyoruz gibi değil mi? Evet. Cemil taşıyor şu an için. Gel bakalım. Sen bir şununla bir birleş. Seni de alasım var.
Şöyle yaparsam. Olacaksın sen. Bu her türlü bağı mı oluyor? Ha, her türlü bağ oluyormuş. Okey. O zaman seni şöyle yapabilirim. Tamam, çok güzel oldu. Yenilemeye gerek yok burada. Şu ikisi, şunu birleştirme. Gerçi bir de Auro lazım bunun için. Unuttum ben onu. Dak tak'ı mı birleştirsek? Yok, birleştirmeyelim. Auro diye bir şey lazım. O ne acaba, onu bilmiyorum. Gelirse bakacağız artık. Aynen. Devam edelim. Oo. Bir de şey ha, 15 saniyeden sonra çok güçleniyor. Full asit geliyor. Asit ama kalkana veriyor değil mi? Aynen. Kalkana hasar veriyor. Yani bir şey ifade etmiyor benim için. Ama 3 tane mirası zaten güçlüdür bunun. Gerçi benim bir tek Cemil tek başına 3 tane miraya bedel şu an. Aldık aldık, burayı rahat aldık. Evet. Ateş gitseydik bunu alırdık. Hepsinin üstadı. En az 4 farklı elementten kor. Ha, en az 4 farklı element yok şimdi. Su var, elektrik var. 4'ten yoksa burayı bir yenileyelim biz. Hava kötü geldi, şunu alalım. Savaş şeyi olsun en azından. Nadir sözü. İyi de Ouro ne acaba? Şeyi düzelttiler mi? Codex. Burada gene bir mouse problemi var gibi. Codex hala gelmemiş. Tamam. Şunu Ouro ne olduğunu mesela bilsek keşke. Gerçi bakacağız tek tek de. Burası değil. Burayı rolluyorum. Clapius, Etiru. Tamam, bunlar değil yani hiçbir türlü. Elektrikle alakalı bir şey gelirse alalım. Hadi çantayı aldık. Bir tane inledik. Dumok'ta olan bu mu ki dedim ama yok. %10 daha hızlı tetiklenir. Allah, aslında güzel bir fikrim var. Yapacağım birazdan. Bir tane daha yeniledim. Tak tak geldi bir tane daha. Bir daha yeniledim. Çok fazla yeniledik ama. Yok, şey gelmiyor. Tamam, bunu alalım. Şöyle yapacağım. Şöyle bunları içine katacağım. Cemil olabildiğince saldırı hızı ve kritik hasar alsın. Kritik ne veriyordu bu? Kritik şansı alsın. Güzel. Haydi bakalım. Şu an hasarımız güzel, belirli bir seviyede ama kombomuz çok iyi değil açıkçası. Şunu bir geliştirmek lazım. Elektrikle alakalı gideceğiz ya. Adım adım. Şu an şu elektrik tetikliyor.
Oo, rakip sağlam. Rakip çok sağlam. Abatis yapmış. Kalkanla başladı rakip. Yüksek bir kalkanla başladı. Onda da Cemil var. O yüzden kazanır diye düşünüyorum ama bakalım bir comeback atabilecek miyiz? Yenilenmem falan var. Daha az hasar alıyorum. Comeback gelir mi? Geliyor gibi sanki ama. Sanki geliyor. Oo, can doldurdu. Nasıl o? Kalkan alıyor ya. Hadi çok yakın. İyi vurdum. Çok yakın şu an oyun. Yapma. Yapma be. Çok yakındı. Çok. Çok üzücü bir mağlubiyet oldu. İki cana düştük. Ama sıkıntı yok. Halledeceğiz. Knot. Bunu da... Yok. İstemiyorum onu. Bir Azami. Ah. Şeyi birleştirmişim. Ördeği yanlışlıkla. <laughs> Tamam, sıkıntı yok. Aslında kötü olmadı. Daha iyi oldu hatta. Destansı ile birleşiyormuş. Şaktak yapmış olduk. Ne diyor? Rakibin yüklenen 25 3 kez vurur. Oo. Tamam. Güzel. Hiç kötü değil. Çok güzel hatta. Gayet güzel oldu bu. Bakayım. Stamina problemim de yok şu an. Bayağı iyi oldu yani açıkçası. Şöyle yapalım. Şunun içine bir şey koyacağız. Bir yenileyelim bakalım. Bir Cemil daha mı yoksa? Alayım mı? 2. Şu an benim nasıl? 2 şu an. Alınabilir gibi duruyor da. Biraz fazla da olabilir. Çift Cemil'e gerek var mı? 2. Saniyede 1. Saniyede 1. O zaman alıyorum ben bunu ya. Çift Cemil oynayalım. Zınk. Şöyle yaparsam sıkıntı kalmıyor. Hala şeyi bulamadık değil mi? Ouro'nun ne olduğunu bulamadık. Acaba craft olan bir şey mi kendisi de? Ouro yok burada. Tamam. Devam. Şu an iyiyiz. Hasar bayağı yüksek. Bu da geldi. Bakalım. Şaktakımız da var artık. Bu da güzel. Çift Cemil. Buradan da coşku alıyoruz. Enerji yenilenmesi de veriyor. Gayet iyi durumdayız. Rakip Galewing yapmış efsanevi. Ama alacağız gibi duruyor. Hasarımız yüksek. Gayet güzel. Buradan bir comeback atalım. Oo, şey geldi. 25-30. Yani bir tane Cemil'i yerine koyabilirim. Bir tane Cemil'i çıkartıp bunu alabiliyorum. Alalım. Şöyle yapalım. Ne kadar elektrik bağına verirsek o kadar iyiymiş. Şöyle yaptık. 1.
Şöyle yaptık 2 bağ. Şöyle yaptım 3 bağ. Şöyle yaptım 4 bağ. Full 4 bağını verdim. Bence bayağı da iyi ayarladım onu. Buna gerek yok bu arada. Bu niye var? Bunu sattık. Yeniledik. Aura diye bir şey var mı? Yok. O zaman bir tane daha bundan alalım. Bu da elektrik zaten değil mi? Aynen. Çok güzel oldu. Harika. Şu an başlangıçta maksimum 4 tane enerji alacağım. Bayağı iyi durumdayım şu an. Çok güçlüyüm şu anda. Şunu kilitleyebiliriz. Tamam, şu an çok güçlü olduğumu düşünüyorum. Rugani, Rugani, Rugai mi? Runkai. Bakalım rakip de elektrik oynuyor bu arada. Şey de yapmış. Voltrus'u yapmış. Bu da güzel. Voltrex'e dönüştürürse. Ama şu an yok ediyoruz. Tamam, şu anki kombom çok iyi benim. Buradan bir comeback atabiliriz. Şimdi her vurduğunda şey bağlı Cosmion 3 tane aslında yapılabilir mi? Yapılabilir. Alabilirim ben bunu. Aa, ama bir dakika. 13. Uf. Bağlar tamam. Şöyle yapsam. Yo. Şöyle yapsam. Şöyle yapsam. Neden bunu yaptım? Bir tane daha savaşçıya denk gelsin ki bunlar güçlendirmeden 2 tane etkileniyormuş. Çok güzel oldu şu an yalnız. Bayağı iyi oldu. Bakalım. Şu an OP'yiz bence. Rakipler de tabii sağlam gelmeye başlayacak artık. Kalkanlı, iyi vuran, sürekli kalkan kazanan rakipler gelecek. Dikende kasıyor. Ama şu anki hasarım yüksek bence benim. Almam gerekiyor diye düşünüyorum. Sürekli can dolduruyor, kalkan kazanıyor ama benim hasar fena. Enerji yenilenmesini çözdüğümüz anda baksanıza hasara 35-40. 5 tane şey kastım. Aslında bu 10 olmuş oluyor. Şunun sayesinde. Bu arada bu çok güçlü bir item. Ben söyleyeyim. Bu item aşırı güçlü. <laughs> Yani özellikle savaşçılarda bağladığınızda iki kere tetiklenmesi efsane bir şey. Aynı sayıda ateş. Eksik cana bağlı. Zaten bu bende yok mu? Var. Bir tane yeniledim. Alan alabilirim. 15 saniyeden sonra cosmionlar. Ben alan alayım. Alan lazım olacak bize artık bol bol. Bunu en azından alan işini hallettik. Şimdi biraz savunma alabilirim mesela.
Ya bu fena değil de sadece 50 kalkan veriyor. Koruyucu hiç bende olmadığı için de daha fazla da artıramayacağım o kalkanı. Ama bir tane alalım hadi. Yeniledim. Bu hiç fena değil. Rakip her sersemlediğinde. Yani rakipte her 10 tane şey olduğunda. Gerçi onu nasıl yapacağız? Sadece bu benim şu an şey yapıyor. Kolay kolay 10 olmaz da. 2, 4. Ha, bunu çalıştırdığım anda oluyor gerçi. Bir saniye. O zaman nasıl yapabiliriz? Bunu şöyle koysam. Bir ayar yapacağım. Yani 2, 4, 5, 6 tane şeyle başlıyoruz. Elektrikle. Bu da kendisi de her seferinde 7, 8, 4 kere tetiklenmesi lazım. Kolay değil ama çalıştırabiliriz. Çalıştırabiliriz gibi duruyor. Haydi bakalım başlayalım. Fena değiliz ama şunu çalıştırmak lazım. Yani 10 yapabiliyor muyum? Yapıyorum galiba. Hop 10 yaptım. 30 vurdum. Güzel. Sersemlettik 2 saniye. Çünkü çarpmanı 10 yüke ulaştığında 2 saniye sersemletiyor. Tekrar olması için 15 çarpma gerekiyor. Öyle 5'er 5'er artıyor. Rakipte de Rugani var ama benim Rugani çok iyi. Tamam, burayı da sildik. İyi kazanıyoruz. 2 can da tutunmaya başardık. Bunu şey yaptılar da başlangıçtaki verdiği kalkanı kaldırdılar. Diken kazandırıyor ama ben bunu almalı mıyım emin değilim ya. Çünkü koruyucu olduğu için birbirlerinden hasar şey yapacaklar gerçi. O zaman şöyle yapabilirim. Hadi yapayım böyle. Tabii şuraya yaprak... Bir dakika. O zaman şöyle mi yaptık? Bu bakta mı kaldı? Heh, sadece bu çalışıyor aynen. Şimdi oldu. Şunu da alalım. Okey, en azından birazcık kalkan alacağım. Diken de kasmaya başladık ufaktan. Öyle de bir katkımız olsun hasara. Bakalım başlangıç kalkanım fena değil. Tabii rakip şu an eritti onu. Bu ne? Rakip normal sayılarla gelmiş. Oo, hasar çok yüksek rakibin. <laughs> Ama benim daha yüksek. <laughs> Hasar kaydı bir an önce gelmeli ya. Çok merak ediyorum mesela Rugani kaç vurdu? Şoktak kaç vurdu? Cemil'imiz var. Ama şey çok iyi ya. Şu var ya şu müthiş bir şey bu. 3 vermiş mesela. Şundan hasarını 3 artırmış. Hatta şu ikisinin hasarını 6 artırmış. Rakip de onu kasmış. Nereden kastıysa. Aa, rakip de kasmış ondan.
Nereden kasmış? Oo, rakip Horodo ile oynamış. Güzel taktik ama şu Kiriko'yu falan artırmış. Bunu nereden kastı acaba? He, sağlığın %90 kaybet ama 6 güç kazan, anladım. Güzel çanta yapmış rakipte. Fena değildi ama biz çok güçlüyüz şu an. Bu yani bir savaşçı, iki savaşçı, üç savaşçım var. Şuraya koyduğumuzu varsaysak. Yok, istemiyorum Horodo'yu ben. Ben daha iyisini hallederim zaten onun. Şeye devam edelim biz. Enerji yenilenmesi iyidir. Elektrikle... Aa, çok iyisin. Çok iyisin. Şu taraftan da verebilirim. Evet. Keşke almasaydım bunu. Bunu keşke almasaydık. Tamam, o zaman onu aldıysak bu tur başka şeylere harcayalım parayı. Onu gelecek tur alalım. Sen de iyisin ama. Tamam, daha fazla harcamayalım. Haydi bakalım. Bizi yenecek bir şey gelecek mi? Verdant Claw var. Grass Attack yapmış. Kritik şans veriyormuş. Dikenle oynuyor. Ya benim hasarım bayağı yüksek ya. Bir de oyun uzadıkça benim hasarım şundan sayesinde gelişecek sürekli. Bakın 4 oldu. Rakip de iyi. Bakalım ne olacak bu savaş. Önde götürüyor gibiyim ama belli olmaz rakibe. Can dolduruyor. Ama oyun ilerledikçe benim hasarım daha da artıyor. Evet, güzel. Güzel combo yaptık. Şu Hit Descent'le bu Hit Dice. Bu çok güçlü ya. Çok güçlü. Şimdi şöyle bir şey yapacağım ben. Aynen. Aslında iki tanesine vermek isterdim ama sadece Rugani'ye vereceğim şu an bunu. Aynen. Olsun ya. Diğerleri de alacak ama bu iki tane almış olacak. Oo. He. Tamam, zaten çok da önemli değil. Evet, tamam. Problem değil o. Şimdi coşkuya gerek var mı bir tane daha? Hadi aldım. Şeyi bulamadık değil mi biz? Ouro'nun ne olduğunu bulamadık değil mi? Neyse, ne diyelim. Nadir sözü yetiyor zaten onun için.
Peki şöyle bir şey yakışık almaz mı? Bunların daha az enerji tüketsinler. Okey. İyiyiz bence. Var mı? Kırık bir şey gelmesi lazım bizi yenmesi için. Bakın bu güzel. Çok fazla buff'ı var. 28 dikenle başladı. Bu kırık galiba biraz. Evet, bu biraz kırık gibi. Çok vuruyor bana. Ya da kendime çok vuruyorum, emin değilim. Bu mesela sildi bizi. Bakalım hemen. Şununla güzel vurdu. Oo, bunu iyi çalıştırmış. Diken tabi buradaki en büyük etken dikendi. Bende 3 tane savaşçı vardı. Her vurduğunda kendime 28 hasar yedim. Yani aslında Cemil mesela zarar, bu da zarar oldu. Diken çok güçlü, onu biliyoruz. Rokion rakipteki diğer hasar kaynaklarına bakalım. Nature Mira. Oo, buradan almış. He tamam. Bakın bu da çok OP. Bu aşırı OP hatta. Tamam, ben de yapmıştım hatırlarsanız. Bu aşırı OP ya şu özellik. Asit de güzel kastığınız zaman siliyor rakibi zaten. Muhtemelen ondan da doldu. Olmuş olabilir. Başka burada da hasar kaynağı var. 1. Yani bayağı 2, 3, 4. Savunması güzeldi. Sağlık olsun. Daha bir canımız var. 4, 5 tane daha kazanıp madalya alma şansımız var hala daha. Alabiliriz yani. Almamamız için bir sebep göremiyorum. Deneyeceğiz şansımızı. Şöyle bir şey mi yapıyoruz? Daha hızlı tetiklettirmek adına böyle bir şey yapılabilir. Şunu daha hızlı tetiklettik. Bunu nereden vereceğiz? Tam bunu savaşçıya vermesek de olur ya. Ya da şöyle yapalım. Aynen. Aynen. Tamam, oldu bu iş. Okey. Biraz daha hızlı vursun istedim. Çabukluk da verecek sürekli. Bence okey yani o yüzden. Şunlara da koyalım içeriye kesinlikle. Şunu çıkarmak iyi bir fikir değil. Buna güzel bir yer bulamadık. Tamam, sadece bunu azaltıyor o da. Var mı ekstra bizim işimize yarayacak bir şey? Berraklık olabilir. Alalım. Evet. Girelim bakalım. Tek canımız var. Tehlikeli çantalar gelirse kaybederiz. Evet, tehlikeli bir çanta geldi gibi. Alev. Bakalım.
İfraltusları var bayağı bir. Ben de iyi vuruyorum. Diken de kasıyoruz. Alıyorum gibi. Evet, güzel. Yeterince şey kasamadı bu arada ya. Alev. Alev kasamadı bu. Neden öyle oldu? Rakibin altındaki rakibin yükünü artırır ve aynı miktar. İfraltus da değişmiş. Ve başlangıçtaki verdiği şey 3'e düşmüş ve şekli de bayağı da değişmiş. Zorlaşmış bayağı İfraltus çalıştırmak. Başlangıçtaki alevi bayağı azaltmışlar İfraltus'taki ama çok OP'ydi. 2 saniyede bir ve bir yük azalır. Tamam. Azalmama yükünü de bulamamış galiba. Azalmama şeyini de bulamamış. Evet, ateş nerflendi diyorlardı. Gerçekten güzel nerflenmiş. Buna gerek yok. Yok, gerek yok. Bana bir bak, bu fena olmayabilir. Rakibe zayıflatma uygulama adına ama bunu koyacak harbiden yer yok ya. Yani şuraya falan bu bile olmuyor. 4 tane çalıştırmıyorsanız bence iyi değil bu. Mesela bu da bayağı zorlaştırıldı. 6 tane şeyini çalıştırırsanız bütün güçlendirmelerden bir tane veriyor. Bayağı zor bence. Yani evet. Bunlar bayağı zorlaştı. Peki ne yapacağız? Nasıl bir şey yapabiliriz şu anda? Ne alabiliriz? Galiba şunları alabiliriz sadece. Volikros'a çevrilebiliyor. Her şey bunu biliyorum. Tamam. O baştan gelmek lazım onun için. Çanta var mı? Bir tane daha şundan eklenebilir. Zaten bizim olayımız bundan sonra bu olur. Bu şeye daha fazla bir upgrade başka türlü olmaz. Güzel. Tamam. Mesela şuraya bir tane daha kılıç ekleyebilirim. Kazanırsak tabii. Haydi bakalım. Geliyor. O yeni bir ateş. Bu seferki çok fena. Çünkü neden bu kadar fazla başladı bu? Bu silebilir bizi. Evet, burada kaybediyoruz. Bu seferki harbiden de ateşi yok etti. 2, 4, 6, 8, 9, 11 kazanç. Bence okey. Madalyaya yaklaşmıştık. Pozitifteyiz. Bu fena bir şekilde alev yükledi bize. Oo. Yogan. Sanırım Yogan'ı bufflamışlar. Böyle değildi bu. Bu ne? Rakibin alev ve şeyinin yarısı kadar hasar kazan diyor. 86-89 olmuş. Uf. Müthiş. Bayağı iyiymiş. Bu daha fazla para. Ha, kalkan almış buradan. Şu çok iyiymiş. Rugan iyi vurmuş. Onun haricinde bunlarla alev kazandı başlangıçta. Peki azalmama sürekli kasma sebebi? Ha, her saldırdığında bu alev ve şey veriyor. Okey. Şuradan yenilenme. Çakmaklar alev uyguluyor her çalıştığında Mira. 3 tane çakma olması tabii avantaj. Buradan sağlam kalkan almış bu arada.
Şunlardan iyi alev uyguladı başta. Çakmaklar sayesinde galiba. Sürekli Mira çalıştıkça alev, bir de bu vurdukça alev kazandı. Alev kastıkça da Yogan hasar kazandı. Güzel. İyi bir çanta görmüş olduk. Yogan'ın da gücünü görmüş olduk. Zaten güçlü. Ben sonradan daha iyi upgrade edebilirdim çantamı. Çok fazla upgrade edemedim. Ondan kaynaklandı. Bence yine de iyi gittik. Umarım keyif almışsınızdır. Bu tarz videoların devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.